Herkese merhaba arkadaşlar. Son Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz Yemin dizisinin iki güzel aşığı, sevip seçtiğimiz, herkesin sevimlisi olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzel paylaşımlarını sizlere sunacağız arkadaşlar. Umarız ki görüntülerimiz çok hoşunuza gelecek. Videomuzu beğenirsinizse bizlere destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Buyurun arkadaşlar, buyurun izleyin. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler. Yepyeni videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın.